Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle yine karşınızdayım. Hızlıca başlayalım çünkü bu haftaki gündemlerimiz biraz fazla. Hemen başlayalım ki sizi Transilvanya'nın kalbinde Rimetea kasabasına götüreceğim. 1200 nüfuslu bu kasaba Transilvanya'nın kalbinde yer alıyor. Klasik bir Transilvanya köyü ya da kasabası diyelim. Hem Cluj'a hem Alba Iulia vilayetine 60 kilometre uzaklıkta bir dağın eteğine yerleşmiş, manzarasıyla, temiz havasıyla harika bir kasaba. Haberimize konu olmasının nedeni nedir derseniz nüfusunun 100 katı misafir ağırlaması. Özellikle de yaz döneminde misafirlerin en çok tercih ettiği bir Transilvanya, dediğim gibi yerleşim yeri ve buranın bir başka özelliği daha var. Temmuz ayı içerisinde bir fiziksel bir yanılsamayla diyelim, optik bir yanılsamayla sabahleyin kalktığınızda güneşi iki kez doğmuş. Yani güneş iki kez doğuyor sabahleyin orada, eğer gecelerseniz sabahleyin kalktığınızda, ama bunu Temmuz ayında görüyorsunuz. Eğer sizin de vaktiniz olur ise planlamanız içerisine bir Temmuz ayında bu köyü, bu kasabayı, Rimetea kasabasını dahil ederseniz bu ayrıcalığı sizler de yaşamış olursunuz diyelim ve konumuzu devam ettirelim. Daha önceki haberlerde de bahsetmiştik. Bu olayı ben yakından takip etmiştim. Nedir o? Bükreş'in içerisinde Güneydoğu bölgesinde Vacareşti diye bir bölge var. Yıllarca böyle bir mezbelelik halinde kaldı orası ama aslında bir grup aktivist ve çevreci gönüllü orası için yani galiba bir 20 yıla yakın bir mücadele etti ve sonunda 2016 yılında o bölgeyi Vacareşti Milli Parkı şeklinde bir milli park hüviyetine getirdiler. Ve ben tabii o haberi yaptıktan sonra da parka gittim, merak ettim, dolaştım. Tabii ki yani cidden çok ciddi bakımsızlık vardı ama daha sonraki yıllarda ve bugünkü haliyle tabii ki bir miktar daha düzenlenmiştir ama hani halen henüz daha böyle çok ideal bir hani bir milli park denince gezmeyi düşündüğünüzde hani öyle sizi çok hani çok beklentilerinizi yükseltmiş olmayayım. Bu Vacareşti Milli Parkı için mücadele eden çevreciler ve bunların başında Dan Barbulescu geliyor. Şimdi o yeni böyle nefes alma mekanları bulmak için, oluşturmak için başkent Bükreş'te uzun bir süredir çabalar içindeymiş ve Sektör 2 ile bir anlaşma imzalamış. Tabii bu başka bölgeler için de böyle anlaşmalar yapılacak. Onu anlıyoruz açıklamalardan. Ne yapmış derseniz Sektör 2 belediyesi sınırlar içerisinde hani Colentina Nehri geçiyor ya Sektör 2'nin içerisinde. Aslında o Colentina Nehri'nin bazı bölgelerinde böyle adacıklar varmış ve bu adacıklarda çok ilginç bitkiler yetişiyor. Yani çok çeşitli bitkiler yetişiyor. Aynen Vacareşti Milli Parkı'ndaki yetişen bitkiler ve oradaki büyüyen Yaşayan çeşitli hayvanlar gibi aslında Bükreş'in böyle birçok köşelerde bucaklarda kalmış, köşelerde bucaklarda bakımsızlıktan dolayı fark edilmemiş, belki de unutulmuş böyle adacıklar olduğu keşfediliyor. İşte bunu tabii ki bu konuya kendini adamış, bir de yani ekoloji, yani aktivist ruhu taşıyan insanlar keşfediyor. İşte Dan Barbulescu'nun açıklamalarını biraz okudum. Sektör 2 içerisinde, yani 2-3 yıl içerisinde Colentina Nehri üzerindeki 3 farklı nokta için en azından böyle bir ıslah çalışmaları ile ilgili bir anlaşmaya varılmış ve bu konuda bu yönde çalışmalar sürdürülecek. Demek ki Sektör 2 içinde de böyle 2-3 yıl içerisinde insanların böyle hani farklı bir rahatlama hissedebileceği, belki de gidip görüp orada yeni bitkileri tanıyabileceği birkaç mekan oluşmuş olacak. Tabi bu türlü çevreci girişimleri ben de hususen destekliyorum. Bu vesileyle de bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Gelelim Romanya'nın kronik sorununa. Nedir o? Doktor sorunu. Romanya'da 55 bin doktor var, kayıtlı doktor var. Şimdi tabii hani 55 bin doktor bakınca belki çok hani ya bu kadar mı sıkıntı çekiliyor? Niye hani bu kadar varsa neden sıkıntı çekiliyor? Doktor sıkıntısını çekilmesinin sebebi şu: 55 bin doktorun 27 bini, yani neredeyse yarısı Bükreş, başkent Bükreş ve birkaç il. Nedir onlar? İşte 5 tane daha il var. Timiş, efendim, Yaş ve birkaç il daha. Şimdi notlarda bulursunuz haberimizin altında. Bükreş ve 5 ilde yoğunlaşmış durumda doktorların yarısı. Peki kalan yarısı kalan 36 vilayete dağılmış durumda. Tabi böyle bir eşit olmayan bir orantısız bir doktor dağılımı olunca bazı şehirlerde, mesela Tulcea ilinde toplam 250 adet doktor var. Bazı illerde 300 civarında doktor var. Bazı illerde 12 tane vilayette mesela 500'den az doktor var. 12 vilayet. Tabii bu hani o doktora erişim artı hani mevcut doktorların istihdamı söz konusu olduğunda o doktorların çalışamadan, işte daha fazla dinlenemeden, çalış mesai üstüne mesai derken tabii onlar bu türlü ağır bir programda hem doktorları kaçırıyor hem de belki hani malpraksis dediğimiz o yanlış tanı, yanlış tedavi olayları var ya, insanları sakat bırakan ya da işte davalık olmalarına neden olan, medyaya yansıyan o türlü anlaşmazlıklar, işte onlar doktorların yeterince dinlenememiş olmasından kaynaklanıyor. Tabii en önemli sebep bu, yoksa tek bir sebep değil. O açıdan hani Romanya'nın gerçekten kronik bir doktor sorunu var. Daha önce bir kez gündem etmiştim aile doktorları ile ilgili. Aile 10 bin kadar aile doktorunun belki yarısını yakını 60'ı yaşın üzerinde ve önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde emekliye ayrılacak. Peki bu aile doktorlarının yerine kimler gelecek? O da ayrı bir soru işareti şu anda. Bir de yanlış hatırlamıyorsam 450 yerleşim yeri. Tabi bunlar biraz daha böyle Hani kırsalda olan yerlerdir ama neticede 450 yerleşim yeri az değil. 450 yerleşim yerinde ise hiç aile doktoru yok. Bu da hani sağlık herkes için, hele şu pandemi döneminde bir kez daha görmüş olduk. Çok önemli ve herkesin gerçekten önemsediği, hükümetlerin de politik olarak çok önemsemeleri gerektiği bir alan olduğu için bunu sizlere aktarmak istedim. Şimdi biraz ekonomiyle ilgili gelelim. Şimdi aracı olanlara sesleneceğim. Euroins diye bir 2,5 milyon müşterisi olan Romanya'nın en büyük pazar payına sahip bir firma vardı. Bir Bulgar firması tarafından satın alınmıştı. Euroins'in lisansı iptal edildi. İflası istendi devlet tarafından. Böyle olunca tabii Euroins buna karşı çıktı. Euroins'in sahibi Bulgar firması da buna tepki gösterdi ama hani şu an için yapacak bir şey yok. Evet, bir iflas istenmiş bir firma var. Peki sigortanız Euroins'ten ise ne yapacaksınız? Zaten bir kaybınız olmayacak. Sigorta fonundan her şey karşılanacak. Tazminat fonundan. Fakat isterseniz o mevcut sigortanızı devam ettirirsiniz. Sonra geçersiniz. İsterseniz sigortanızı şimdi geri alırsınız. Iptal ettirirsiniz. Farkı alırsınız. Sonra gidersiniz başka bir firmaya da başka bir firmadan sigortanızı yaptırabilirsiniz. Bu RCA dediğimiz zorunlu taşıt sigortasından bahsediyoruz. Evet, bu bilgiyi de sizlere aktarmış olalım. Şimdi biraz fantastik bir şey söyleyeyim size. Hani biliyorsunuz <laughs> geçen haftalarda 8 Mart'ta Kadınlar Günü'ydü. Kadınlar Günü hani Romanya'da değer verilen günlerden birisidir. Ve Kadınlar Günü'nde firmalar kadın çalışanlarına voucher dediğimiz hani bu kupon, hani hediye çeki türü şeyler verirler ve bunlar firmalar bunu vergiden düşer. Şimdi aynısını niye erkekler için olmasın diye Sayın Aile Bakanımız Gabriela Firea, eski Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı başkent Bükreş'te. Düşünmüş bunu, bu inceliği, bizlere böyle bir jest yapmayı <laughs> uygun görmüş. Da bunu taslak olarak şu anda gündeme getirdiler. Erkekler Günü de bu arada ben de haber sayesinde öğrenmiş oldum. 19 Kasım'da kutlanıyormuş değerli erkek takipçilerim. Yani işvereninizden eğer tabii onlar firmanın takdirinde olan bir şey, hediye çeki sürpriz bir şekilde alabilirsiniz. 19 Kasım'da Erkekler Günü vesilesiyle bu haberi de böyle araya sıkıştırmış olalım. İlginç bir şey söyleyeyim madem bugün biraz böyle eğlenceli şeylerden gidiyoruz. Yaşanmış bir vaka Bükreş 4. sektör sınırları içerisinde. Çünkü belediye başkanı bunu kendisi paylaştı. Kendisi Facebook hesabından <laughs> duyurdu. Yanlış park ettiniz diyelim. Geldiler tekerinizi kilitlediler. Ne yapacaksınız? Yani bir hani ödemeden gitme noktasında Hani sanki kurtuluş varmış gibi hani bir challenge'a, bir iddiasına girerseniz ne yaparsınız? Lastiği sökersiniz, bagajdaki yedek lastiği takar, basar gidersiniz, o kilitli lastik orada kalır. Gerçekten öyle olmuş. Tabii fotoğraflarmışlar bunu park görevlileri ceza yazarken önce biliyorsunuz aracı fotoğraflıyorlar. Fotoğraflamışlar, evet demişler bu araç hatalı park etti. Biz bunun tekerini kilitledik. Sonra bir daha gitmişler, <laughs> bakmışlar ki teker var ortada ama araç yok. Tabii şimdi Daniel Balutsa çağrı yapıyor. Diyor ki ya arkadaşlarımız işte size lastiğinizi geri vermek için hazırlar diye. Sakın bir daha siz böyle diğerleri böyle şeyler yapmasın diye de öyle bir espriyle bitirilmiş. Biz de kimseye bunu tavsiye etmiyoruz. Çünkü bundan kurtuluş yok. Değerli takipçiler, değerli izleyicilerimiz. Devam edelim. Covid tazminatı benim aklımda hep olan şeydi. Çünkü böyle görüyordum bazen yabancı kaynaklarda da görüyordum. Bunun diyordum illaki bir şekilde bu türlü şeyleri, haberleri, yansımaları olacaktır. Mesela nedir? Şimdi Covid'den ölen insanlar var. İşte hani ağır bir hastalık çünkü yani müdahale edilemedi. Çok acı çekerek insanlar öldü. İşte Sebastian Radu, koalisyon ortağı PSD'nin Buzau parlamenteri milletvekili Covid'den 49 yaşında öldü ve eşi şimdi 1 milyon euroluk tazminat açtı. Diyor ki çünkü Radu askeri hastaneye yatırıldığında yeterli müdahale yapılamamış ki zaten o tür şeyler sınırlı. Sonra Almanya'ya intikal etmiş. Almanya intikal edişinde bazı bilgiler, belgeler efendim yani yeterli veri transferi yapılamamış ve sonuçta hayatını kaybetmiş o kişi. Tabii genç yaşta hayatını kaybettiği için ailesi, eşi ve iki tane çocuğu büyük acı çekmiş. Şimdi eşi 1 milyon euroluk bir tazminat istiyor. Tabii bu hani ders olsun, bundan sonra bu şekilde yaşanmasın diye, örnek olsun, numune olsun diye böyle bir tazminat davası açtığını söylüyor. Dava Bükreş'te görülüyor. Bunu da aktarmış olalım. Peki bugün ne günlerden nedir? Pazartesi ama bugünün bir anlamı var. Nedir o? Dünya Mutluluk Günü. Peki Romenler, Romanya Dünya Mutluluk Günü'nde, arkamda da dünya haritası var. Romanya Dünya Mutluluk Günü'nde kaçıncı sırada derseniz yükselmiş son yılda. 4 basamak birden yükselmiş. 24. sıraya gelmiş. Peki ilk basamaklar kimde? İşte her zamanki gibi yıllardan beri o basamaklarda Finlandiya, arkasından işte Danimarka, Hollanda, İzlanda, İsrail diye devam ediyor. İlk sıralar bunlar. Romanya 4. sırada, 24. sırada ve yükselmiş. Peki Türkiye ne yapmış derseniz Türkiye 106. sırada. Yani çok bir şey söylemeye gerek kalmadı gerçekten. İçinden geçtiğimiz durumu da, Türkiye'nin şu anki içinden geçtiği durumu da, son birkaç yıldır yaşanan durumu da göz önüne getirdiğimizde ki kimse mutsuz, hiç kimse mutlu değil. Herkes mutsuz. Herkes bunu söylüyor. İşte 106. sıra bunu zaten göstermiş oluyor bizlere, bunu da ifade etmiş olalım.
Romanya ekonomisiyle alakalı bir ufak hatırlatmam var. Bu arada süremiz de ilerlemiş. Klaus Iohannis Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Resmi bir ziyaret ve tabi Arap sermayesinin Romanya'ya gelmesi, büyük yatırımlar yapması önemliydi. Hemen o anlaşmanın bir sonu, o ziyaretin bir sonucu olarak da Birleşik Arap Emirlikleri'nden Masdar şirketi Olt ve Tuna Nehri üzerinde bu fotovoltaik dediğimiz güneş enerjisinden elektrik üreten sistemler var. Bunlar biraz daha yenilikçi ya da işte rüzgardan enerji üreten sistemler var. Bu konuda yatırım yapmak üzere Hidroelektrik şirketiyle, devlete ait şirketle birlikte beraber bir proje için anlaşma imzalamışlar. Bu tabi Romanya için enerji üretimi özellikle söz konusu olduğunda önemli bir girişim ve anlamlı bir girişim. İnşallah en kısa sürede başarıyla neticelenir diyelim. Komşu Moldova'dan bir örnek, bir haber vereyim. Moldova'da bu hep yıllardan beri tartışılır. Aslında Moldova dili Romencedir. Fakat bu orada farklı ağırlıklar, farklı tandanslar yönetimlerde olduğundan dolayı bu tabii Moldova dili olarak zikredilmişti. Şimdi artık bu parlamentoda kabul edildi ama buna oy çokluğuyla kabul edildi. Rus yanlısı parlamenterler itiraz ettiler ama parlamentodan geçen taslağa göre, yasa tasarısına göre Moldova'nın dili, ana dili Romencedir şeklinde değişmiş oldu. Bu arada bölgeden bir haber daha. Bogdan Aurescu'nun açıkladığı bir şey var, açıklama var, bir niyet beyanı en azından Ukrayna'yı desteklediğini göstermek, Ukrayna ile dayanışma içinde olduğunu göstermek için Bogdan Aurescu, Romanya Dışişleri Bakanı, Nisan ayı içerisinde Ukrayna ile birlikte bir ortak toplantı yapacaklarını duyurdu. Karadeniz güvenliği üzerine bir toplantı olacak. Tabi bu türlü toplantılar daha çok siyasal konjonktür anlamı ifade etmekte. Hani efektif sonuçlarından ziyade bir duruş, uluslararası arenada Ukrayna'ya desteğini bir göstergesi anlamına geldiği için önemli. Ayrıca Rusya'ya yapılacak yeni yaptırımlarla, uygulanacak yeni yaptırımlarla ilgili de Romanya her türlü uygulamaya hazırız. Bu konuda gerekli hani yapılacak şeylere razıyız, hazırız anlamında bir açıklamada yapmış oldu. Bunu da aktarmış olayım. Bu hafta sonunda saatleri ileri alıyoruz. 1997'den bu yana saatler ileri alınıyor Romanya'da. Mart ayının son pazarında bu hafta sonunda saat 3 iken saatlerimizin 4 olduğunu göreceğiz. Sabahleyin kalktığınızda zaten telefonlardaki saatlerinizin otomatik değiştiğini göreceksiniz. Ama bir saat az uyuyacaksınız. Kalktığınızda 9 yerine 10 olmuş olacak saatler. Tabii bu arada bu hafta Perşembeden itibaren de Ramazan başlamış oluyor. Onu da hani hiç olmazsa herkes için bir yardımlaşma, dayanışma, en azından hani durumu iyi olmayan insanlarla bir empati yapabilme, açlık çeken insanların durumunu anlama adına bir empatiye fırsat olmasını ben de burada temenni etmiş olayım.
Hava durumuyla bitirelim. Evet, bugün Bükreş ve Köstence'de havalar iyiydi. 16, 17, 18 derece civarındaydı. Tabi bu hep böyle gidecek anlamına gelmiyor. Önümüzdeki günlerde böyle hava değişimleri olacak. Yağmur geçişleri olacak. Yani aslında şöyle diyelim. Bahar geldi ama tam da kış da tam gittim demiyor. Bahar havası ama aralarda da böyle kıştan esintiler yaşayacağız diyelim. Gündemimizi burada noktalamış olalım. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsınız. Yorum varsa, sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hafta içindeki güncel gelişmeleri de sayfamızdan, hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.